Nehir Arpaçay Nehri'dir. Arpaçay Nehri sınır suyudur. Aynı Meriç gibi, Aras gibi. Aras'ın zaten bir koludur.
İyi.
Suyun, aşağıdaki suyun diğer tarafında göreceğiniz her şey artık Ermenistan.
Suyu çektim. Bakacağım şimdi.
Ya.
Aynen. Suyun diğer tarafı Ermenistan.
Aa, ne ilginç.
Sınırdayız. Sıfır noktasındayız artık.
Vay. Çok heyecanlıymış.
Karşı tarafta gördüğünüz işte o taş ocakları, şu askeri kule, ilerideki bayrak, şu ilerideki köy, hepsi artık Ermenistan'dadır. Evet. Ve aşağıda suyun üstünde de bir tane köprü görüyoruz. Köprünün adı Marco Polo Köprüsü. Gerçek adı ise Ani Köprüsü, İpek Yolu Köprüsü. Marco Polo sadece bir e, atıfta bulunmak amacıyla verilmiş olan bir isimdir. Orijinalde iki katlıdır. Bakın zaten duvarlarından, özellikle sol ayaklarından da bellidir iki katlı olduğu. Tüccarın kullandığı bir köprü. Özellikle tüccar Anadolu ile Kafkasya bölgesi arasındaki geçişlerde bu köprüyü kullanmıştır.